Toplumun içinde övünüp durma. Yalan dolan ile kendini yorma. Sakın ha soyluluk deminden vurma. Beylik bir adamda her dem var olmaz. Sufiler hak için çarka dönende, evliya, enbiya aşka gelende, gerçek mümin odur nefsi yenende, yanmayan yürekte ateş kor olmaz. Kul hakkı yiyerek binalar diken, hurdayla, hileyle hurdayla menzile varan, neşterli yarayı tuz ile saran, gaddar olanların hali sır olmaz. Şufani doğru ol, eğilme sakın, bak ölüm dediğin her an çok yakın. Arı ve edebi bırakma sakın, korktuğun kabirde yerin dar olmaz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Şelale Hocam bir şiir okuyor.
Öncelikle Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bu güzel topraklara bugün bir nebze olsun çok değerli başkanımızın e, izinleriyle, önderliğinde biz de bir nebze katkıda bulunalım dedik. Ve vefamız cefa olmasın dileklerimizle, güzelliklere hep birlikte adım atmamız dileklerimle ben de şiirimden kısa bir bölüm okuyacağım. Memleket sevdası. Öbek öbek sevdalara yanık yüreğim. Dolar göz pınarlarım çakmak çakmak. Kilitlenir ta uzaklara gözlerim. Memleketimi düşlerim ağlayarak. Özlemiyle, hasretiyle bu güzellik nerededir? Kimse hesap yapmasın, mührü bendedir. Ağrı'dan Kaz Dağı'na uzanırsın ya. Katmer katmer görünür Erciyes'in karları. Toroslar ki kucak açmış Anadolu'ya. Çiğdem, kekik kokar, yıldız dağlar. Anadolu yaylaları yiğit obası. Bozkır'dan gelmiş hey Erciyes'in karları.
Konya, Erzurum, Muş, Ergene Ovası, Dadaşların, Efelerin, Yörüklerin yuvası. Kuzeyden güneye bu güzellik nerededir? Kimse hesap yapmasın, mührü bendedir. Kızılırmak, Yeşilırmak, Sakarya benim. Hepsi mağrurca akar, aynı bedenin. Çoruh, Murat, Aras, Meriç, Gediz, köpük köpük suları var deli Kelkit'in. Karadeniz horon olur titreşir. Erzurum'da bindallılar söyleşir. Artvin'imde atabarı devleşir. Zeybekler, halaylar, toylar oynaşır. Davuluyla, zurnasıyla bu güzellik nerededir? Kimse hesap yapmasın, mührü bendedir. Koca Veysel dokun haydi sazına. Dost diyerek sarıldığın yar toprağına. Dadaloğlu Yunus Emre Karacaoğlan'a, selamlar yol olsun Külebi Ozan'a. Bu memleket senindir, verme yabana. Suyuna, havasına doy kana kana. Helal etmem hakkımı söyletirsen atana. Nasıl hesap verirsin toprağında yatana? Ay yıldızlı, bu ay yıldızlı bayrağınla bu güzellik nerededir? Kimse hesap yapmasın, mührü bendedir. Bir ah çekersin ya canı yürekten. Memleket sevdası budur gerçekten. Memleket sevdası budur gerçekten. Hepinizi sağlık, mutluluk, başarı dileklerimle kucaklıyorum. Çünkü yaşça ben sizden belki de büyüğüm. Küçükleri de kucaklıyorum. Büyükleri de hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Ferari Hocama teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Ee, Mehmet Hocam bir şiir okuyacak.
Merhabalar, hoş geldiniz misafirler. Ee, bugün aslında şiirlerimi akşam okuyacağım. Bugüne özel bir e, yazdığım, akşam yazdığım bir deyiş var. Onu okuyacağım inşallah. Akşehir'e, Yıldız'a sesleniş. Akşehir viran oldu, yıldız kuruldu. Akşehir'de her şey zamanla viran oldu. Akşehir yeraltı şehri, vakıflar, aşevleri, değirmenler viran oldu. Paşaların, beylerin, bir cümle tebaanın kabirleri viran oldu. Sultanların, beylerin, emirlerin konakladığı Yıldız Kalesi viran oldu. Şimdi, bugün Akşehir yeniden canlanıyor. Şelaleden akan su ile güneş gibi parlıyor. Tarihi, kültürü yeniden keşfediliyor. Yıldız Otağı Akşehir'de bugün yeniden kuruluyor.
Akşehir, Akkaya'nın türkülerle ve şiirlerle Yıldız Dağı kitabı ile yeniden dile geliyor. Ak- Akar'ın Yıldız Tarihi kitabı ile Yıldız Akşehir'in tarihi ilk defa yazılıyor. Ee, Ali Akar'ın Yıldız Söz Varlığı kitap çalışması ile öz Türk leh- lehçemiz Atayurt'tan Anayurt'a yeniden dillendiriliyor. Akar ve Emiroğlu'nun Yıldız Vakıfları kitabı ile Emir Yusuf Çelebi Vakfı, Seyyid Emir Mahmut Çelebi Vakfı, Emir Ahmet Çelebi Vakfı, Mehmet Paşa Vakfı belgeleri gün yüzüne çıkarılıyor. Tarihi, tarihe, kültüre verdiği önem ile Belde Başkanı Öztürk'ün öz Atayurdu Yıldız yeniden parlıyor. Saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz.
Evet, Nermin Hocam. Nermin Eker illa bir bayrağı gördüm, bir bayrak şiir okuyacağım dedi. Biz de.
Deriz tabii. Aşılar hazır mı bu arada?
Haz, onlar da hazırlanıyor. Nermin Hanım böyle alalım. Şöyle.
Şöyle bayrağa bakarak diyorum. Evet, Sayın Başkanım, Sayın Akar, kıymetli misafirlerimiz. Bu ovalar bizim hey, bu dağlar bizim hey. Bu at nalı, bu kısrak atı, bu demir sesi bizim hey. Mısır'ı tutmuş ana eli, kınalı gelinler, körpecik bebeler bizim hey. Bu bayrak, bu vatan, bu sancak bizim hey. Bir destandır geçmişin, kanla boyanmış rengin, bir efsane dillerde olmaz cihanda dengin. Bir sevdasın yürekte, derya misal engin, bir yeminsin bir istek, bir davasın bir dilek. Sen gönderde dalgalan vatan timsali olan, ün destanın geçmişin, dedem Korkut'tan kalan, yok olsun da yıkılsın, olsun ocağın talan. Bir yeminsin bir istek, bir davasın bir dilek. Bir düşün ki bu kadar kime verildi canlar. Bir hilalin uğruna ayrıldılar cananlar. Bir değil bin kez sana helal dökülen kanlar. Bir yeminsin bir istek, bir davasın bir dilek.
Gök birleşse toprakla, dağlar yerle bir olsa, ol emriyle İsrafil sura üflemiş olsa, o Muhammed ümmetin, o Muhammed ümmetin o gün toplanmış olsa, bir yeminsin bir istek, bir davasın bir dilek. Kul Nermin'im uğruna versen doyamam canı. Kim bakarsa çehrene bil ki dökülür kanı. Sen atamdan yadigar, sen atamdan yadigar. Söze sığmayan şanı. Bir yeminsin bir istek, bir davasın bir dilek. Sen Kürşat'tan, sen Kanuni'den, sen Fatih'ten, sen Mustafa Kemal'den yadigar. Bir yeminsin bir istek, bir davasın bir dilek.
Evet, teşekkür ediyoruz Nermin Hanım'a. Aşıklar, siz de böyle alalım.
Ortan hocam çekim yapacak.
Ortadan.
Yani arkada şey yok.